Sinan ne haber?
İyilik Yılmaz abi.
Nasıl içerisi, müşteri var mı?
Var var, çok iyi.
Tamam, kolay gelsin, görüşürüz.
Sağ olun.
Günaydın.
Günaydın.
Bu sabah seni kahvaltı salonunda göremeyince merak ettim.
Evet, sana haber veremedim, çok ani oldu.
Evet, sonra otelden ayrıldığını öğrendim.
Babamla müthiş bir konuşma yaptık Yılmaz. Sana anlatmak için sabırsızlanıyorum. Artık bizi destekliyor. Hatta fabrikanın açık pazara mal üretmesini bile teklif etti. Öğleden sonra bir toplantı istiyor. Uygun musun?
Evet, uygunum. Peki artık evde mi kalacaksın?
Evet. Babamı görecektim dün akşam. Benimle otele geldi, eşyaları topladık. Hali o kadar dokundu ki. Beni çok sevdiğini biliyorum ama bayağı evi terk ettim falan sanmış. Apar topar otelden bir çıkışımız var ki evlere şenlik. <laughs>
Açıkçası bu işin önünü göremedim çocuklar. Bu kadar başarılı olup böyle para getireceği aklıma bile gelmedi. Mekanı televizyonda izledim. Çok etkilendim. Çok büyük bir yer bulmuşsunuz. Çok güzel düzenlemişsiniz. Büyük düşünmüşsünüz zaten. Filiz'e de söyledim. Şimdi daha ciddi olarak teklif ediyorum. Biz tekstil olarak açık pazara mal üretmek istiyoruz. Bu hızla devam ederseniz bize ihtiyacınız olacak zaten.
Ben Yılmaz'a kısaca anlatmıştım zaten. Ne diyorsun?
Çok güzel bir teklif bence. Ama kurulun diğer üyeleri ne diyecek bilmiyorum.
Onların ne düşündüğü umurumda değil açıkçası. Şirketin kurtulması için bir yol bulduysak herkes bunu kabul etmeli.
Ömer itiraz edebilir baba. Onu atlama.
Her konuda olumlu anlaşmamız gerekmiyor. Evet, sonuç?
Tamam, bence çok uygun.
Bence de.
O zaman yarın yönetim kurulunu topluyorum.
Çok iyi oldu. Fason atölyeleriyle bu işi götürmemiz çok zor olacaktı.
Öyle.
Ama onlar da çalışmaya devam edecekler, konuştum. Hatta modelleri hazırladım bile. Evet, yollarımız burada ayrılıyor.
Evet, ama artık iki yabancı değiliz değil mi?
<laughs> Hayır değiliz.
Yine de seninle aynı otelde kalmaktan memnundum. <laughs> Artık sabahları yalnız kahvaltı edeceğim yani, öyle mi? Gece çalışmamız gerekirse ne olacak?
O zaman gelirim ya da burada çalışırız.
Peki, hadi git artık. Görüşürüz.
Yarın görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.